Videoya başlamadan önce şöyle saçımı başımı yapayım da Orçun öyle başlayalım.
Ümay bu haline zaten hemen yap ya. <laughs> Çok iyi oldu ha. Keşke saçım olsa da ben de yapsam.
Teknosa YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ümay. Remington ile yapılmış saçlarımla buradayız. Bugün sizinle Remington A S seksen sekiz on Keratin Protect saç şekillendiriciyi inceleyeceğiz. Hala abone olmadıysanız lütfen abone olun. Ürün incelemelerimizi ve daha birçok videoyu kaçırmayın. İşte cihazımız. Üzerinde döner başlıklı fırçamız var. Diplere volüm vermek için bir destekleyici ve ekstra bir fırçası daha çıkıyor. Remington A S seksen sekiz on Keratin Protect saç şekillendirici bin watt gücünde motoru ile oldukça güçlü. Güçlü bir motor saç şekillendirme cihazlarının performansını doğrudan etkiliyor. bin watt gücündeki motoru cihazın saçlarınızı hızlı bir şekilde kurutmasını sağlıyor. Özellikle sabahları işe veya okula yetişmek için çok fazla zaman harcıyoruz. Hiçbir şekilde problem yaşamadan kısa bir sürede yapıyorsunuz. Bu da size inanılmaz büyük bir avantaj sunuyor. Aynı zamanda saçlarımızı şekillendirirken daha az ısıyla daha hızlı sonuç almamızı mümkün kılıyor. Böylece saçlarımızda yıpranma riski de azalıyor. Saçımız değerli biliyorsunuz artık. Ayrıca yüksek güç sayesinde saçınıza istediğiniz şekli daha kolay ve hızlı bir şekilde verebilirsiniz. Buklelerin belirginleşmesi, dalgaların oluşması veya saçın düzleştirilmesi gibi işlemler güçlü motor sayesinde zahmetsiz bir hale geliyor. Bakınız benim saçlarım. Remington A S seksen sekiz on Keratin Protect saç şekillendiricinin çift yöne dönebilen başlığı sayesinde saçlarınızın buklelerinin yönünü kolaylıkla belirleyebiliyorsunuz. Çift yöne dönebilen başlık saç şekillendirme esnasında size büyük bir esneklik sunuyor. Buklelerin ve dalgaların yönünü belirleyebilmek saç stilinizin daha doğal ve profesyonel görünmesini sağlıyor. Ayrıca her iki yöne dönebilen başlık sayesinde saçınızın her iki tarafında da simetrik ve dengeli bir görünüm elde edebiliyorsunuz. Aynı zamanda kutu içerisinden çıkan kök destekleyici eklenti ile saç diplerinize hacim kazandırabilir ve saçlarınızın daha dolgun görünmesini sağlayabilirsiniz. İnce telli saçlara sahipseniz veya gün boyu saçlarınızın hacmini korumakta zorlanıyorsanız kök destekleyici tam size göre. Ayrıca saçlarınızın genel görünümünü iyileştirir ve daha sağlıklı bir izlenim bırakır. Keratin ve badem yağı ile zenginleştirilmiş seramik gövdesi sayesinde saçlarınız parlak ve sağlıklı görünür. Keratin ve badem yağı saç bakımında önemli bileşenlerdir. Biliyoruz bunu.
Keratin, saçın doğal yapı taşı olan bir proteindir ve saçların daha güçlü, esnek ve sağlıklı olmasına yardımcı olur. Badem yağı ise nemlendirir, besler ve onarır. Bu iki bileşen seramik gövde ile birleşmesi saçlarınızı şekillendirirken aynı zamanda bakım yapmanızı sağlar. Örneğin günlük olarak saçlarınızı şekillendirirken sürekli ısıya maruz kalmak saçlarınızın yıpranmasına ve kırılmasına neden olabilir. Ancak Remington'un bu keratin ve badem yağı ile zenginleştirilmiş seramik gövdesi saçlarınızı şekillendirirken onlara bakım yapar ve yıpranmayı en aza indirir. Evet, özetlemek gerekirse Remington A S seksen sekiz on Keratin Protect saç şekillendirici, güçlü motoru, kullanışlı özellikleri ve pratik kullanımı ile saçlarınızı hızlı ve kolay bir şekilde şekillendirmenizi sağlar. Ürünü incelemek isterseniz linki video açıklama kısmında bulabilirsiniz. Unutmayın, Tekno Garanti sigorta paketleriyle ürünleriniz Teknosa'da güvence altında. üç yıla kadar ek garanti, iki yıl elektrik arızaları, rutubet ve tozlanmaya karşı koruma ve bir yıl kazaen kırılma ve sıvı teması karşı koruma avantajlarıyla aradığınız hizmet Tekno Hizmet'te. Hasar karşılama, ücretsiz veya evde tamir imkanları ile ilgili daha fazla bilgi almak için mağazalarımıza bekleriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İncelememizi istediğiniz başka ürünler varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.